Hoplayalım, zıplayalım, coşkuyla dolalım. Eller havaya, gülelim, kahkahalar atalım. Çember olalım, dans edelim, eğlence başlasın. Renkli dünya, mutlu çocuklar, herkes burada. Hop hop hop, zıpla zıpla hop. Çık yukarı, in aşağı, neşeyle dolup taş. Hop hop hop, hadi hadi hop. Oyna oyna, gül kahkaha, hep birlikte olalım. Eller pat pat, ayaklar pat pat, ritimle buluşalım. Şarkılarla coşalım, güneş gibi parlayalım. Rengarenk balonlar uçuşur gökyüzünde. Haydi çocuklar, hep birlikte dans edelim. Hop hop hop, zıpla zıpla hop. Çık yukarı, in aşağı, neşeyle dolup taş. Hop hop hop, hadi hadi hop. Oyna oyna, gül kahkaha, hep birlikte olalım. Eller pat pat, ayaklar pat pat, ritimle buluşalım. Şarkılarla coşalım, güneş gibi parlayalım. Rengarenk balonlar uçuşur gökyüzünde. Haydi çocuklar, hep birlikte dans edelim. Hoplayalım, zıplayalım, coşkuyla dolalım. Eller havaya, gülelim, kahkahalar atalım. Çember olalım, dans edelim, eğlence başlasın. Renkli dünya, mutlu çocuklar, herkes burada. Hop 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 hop, zıpla zıpla hop. Çık yukarı, in aşağı, neşeyle dolup taş. Hop hop hop, hadi hadi hop. Oyna oyna, gül kahkaha, hep birlikte olalım. Hoplayalım, zıplayalım, coşkuyla dolalım. Bu şarkı biterken kalbimizde saklayalım. Neşe dolu bir dünya, hep birlikte burada. Mutlu çocuklar, şarkılarla dolu bu diyar. Hoplayalım, zıplayalım, coşkuyla dolalım. Bu şarkı biterken kalbimizde saklayalım. Neşe dolu bir dünya, hep birlikte burada. Mutlu çocuklar, şarkılarla dolu bu diyar.